Arkadaşlar bugün Karamel'le birlikte yani etkinlik yapacağız. Karamelle değil tabii ki. Yani etkinlik yapacağız. Size aldıklarımı göstereceğim. Ama garip bir şey var. Arkadaşlar kutum böyle ama kutu bulamadığımız için beslenme kabı getireceğim.
Ya
Bunun içinde eşyalar var. Şimdi bunun içini açayım. Açtım.
açamazsam ben açarım.
Açtım. Açıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, içi bu şekilde. Şimdi size göstereceğim.
İşte
Bir günlüğüne Mete'nin yapıştırıcısını aldım.
zaten barlar yazıyor.
Ve burada sarı sim, turuncu sim, yeşil sim ve pembe pul aldım. Burada kulak çöpü var. Bunu galiba böyle bulut ya da böyle süslemeler falan yaparım boyayarak. Burada pamuklar var. Bu pamuklar pamuğa benzemiyor ama bunları böyle buruşturduğunda normal pamuk oluyor. Burada bir sürü renkli şeyler var. Kırmızı, turuncu, pembe diye.
Abla.
Bu kadardı.
Abla hatırlıyorum. Bir kere sen
Evet, böyle.
dur. Ya bir şey gör.
Evet. Arkadaşlar kağıtların modeli de böyle yıldızlı, parlak. İşte böyle. Arkadaşlar bu kadar.
Arkadaş.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.